Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir seviye Dynamike'ı 506 kupa yaptım. Bunun için kısa birazcık video çekmek istedim hemen. Nasıl yaptım, nasıl edilir? Haritaları söyleyeceğim. Bir seviye birazcık zorlayıcı oldu ama olsun. Tek hesaplaşma kastım sonlarına doğru. Ondan önce ise soyguna girdim. Dynamike soygunda ne kadar mantıklıydı? Mantıklıymış. Gene kazandık, kazanabildik gene. Tek hesaplaşma maçlarından bir iki maç göstereceğim buralarda. Ondan sonra da videoya devam edeceğiz. Burada birinci oldum. Kaplamak zorundasınız bir bakıma. Çünkü Edgar'lar, Shelly'ler falan olduğu zaman Dynamike, yani harita gene bir tık müsaitti. Ona rağmen şöyle yaptım. Gidiyorum ve karşıda AFK bir oyuncu var. Burada mermimin dolmasını bekledim ve burada birinci olmuştum. Şöyle birazcık ileri saracağım. Birazcık kampladım dediğim gibi. Benim çalılarım metasını uyguladım burada biraz. Şöyle Shelly öldü orada. Ems oraya doğru gidiyordu. Ben yanlış yere ulti attım burada gördüğünüz gibi. Önüne doğru Dynamike'la atışı rakibin gideceği yere doğru atmanız gerekiyor ki rakip hasar yesin. Emz'i iyi bir şekilde şey yapabildim. Hasar yememeye çalıştım. Çünkü cidden 8 yük bir de cidden Dynamike hasar vermiyor neredeyse. Ve burada şurada gaza mı ne değdiği için hasar yedi ve tek vuruşuma gitti. Güzel bir maçtı. Hemen ardından şu maç beni şaşırttı. Herkes bir seviyeydi. Anlamadım. Herkes mi bir seviye challenge yapıyor? Anlamadım ki. Bu arada Edgar'ı bir seviye yapar mıyım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama bir seviye olabilir o da. Çok şey değil yani. Burada birazcık fokus yemiştim ilkten. Edgar abim pek rahat bırakmadı beni. Şurada Colette var. Şurada Kürenk'le vs atıyorum. Ve Kürenk az kalsın öldürüyordu beni burada. Şöyle gidiyorum. Karşıma Kürenk, arkamdan Edgar falan geldi. Dedim herhalde öldüm. Son çırpınışlarım artık.
Ultisine değmedim ve kaçtım direkt buradan. Sağlığım azdı diye geriye doğru kaçtım ki heal'lanabileyim diye. Sonra buraya girdim. Ve burada kıyametler kopmuş. Herkes herkesi öldürmüş zaten. Ondan sonra ortaya girdim. Şuradaki yükü almıştım. Sonra Raf öyle yaptı ve şansımın yardımıyla bu maçı kazandım diyebilirim. Şurada tam oturtabilseydi bir tane vuruşu ölüyordum büyük ihtimalle. Ve böyle bir şekilde de maçı kazanmış oldum. Şimdi savaş topunda gösteremeyeceğim ama bir de şey var, soygun var. Şöyle şu maçı açalım hemen. Sıcak patates. Güzel bir harita. Bu haritada oynarken çok dikkat edin. Çünkü karşınıza full 9 seviye Jesse falan geliyor. Ems falan geliyor. Edgar geliyor. Primo'lar geliyor her zaman. Ona dikkat edin. Neden? Çünkü Shelly de geliyor bazen. Meta bir karakter zaten. Bu aralar hızlı olduğu için. Şimdi burada kasaya mümkün olduğunca fazla hasar vermeye çalışıyorum Dynamike'la hep. Hem rakibe hasar hem kasaya hasar. Ultinizi hem kasaya hem rakibe değdirmeye çalışarak atmanız lazım ki öyle çok daha iyi olur. Yoksa öbür türlü birazcık zor işiniz. Hem kasaya hem de rakibe değdirmeye çalışın hep. Söyleyeceğim taktikler bunlar aslında, pek başka bir şey yok. Yani kasa kırdık arkadaşlar, başka ne diyebilirim ki yani. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şöyle bakalım. 3 seviye Dynamike Bronze 3 Dyna yaptım. Şunları toplayayım hemen. 100 güç puanı ve 75 kredi geldi. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.